Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ormanda Xin'i oynuyoruz. Xin Zhao gerçekten çok güçlü.
Minions have spawned.
Bakalım şöyle bir kırmızıdan başlayalım. Karşıda kim vardı? Lee Sin var.
A Demacian does not retreat.
Kırmızı ve kuşlardan sonra karşı ormana gireceğim, mavisine.
Press the assault.
Bakalım orada Lee Sin'le karşılaşırsak kill alabiliriz. Daha güçlüyüz ondan erken oyunda.
My king commands.
Başlayalım, kırmızı seriyi alalım. Çarp atacağım buraya.
Middle turret is under attack.
Victory calls.
Lee Sin de kırmızıdan başlamıştır büyük ihtimal. Maviden başladığını zannetmiyorum ama.
To triumph!
O Lee Sin bende. Ne alaka? Boşa attı.
Engage.
Değişik bir arkadaş.
First blood. Ally slain.
The warrior
You have slain an enemy.
Çok hatalı oynadı. Biz güzel killimizi aldık. Erkenden bir kill mis gibi oldu.
and a spear behind it.
Mavi alabilir miyiz gelmeden o? Çok hatalı oynadı. Yalnız aldı kill'i.
You have been slain.
Ping'ten sağa çekemedim. Alabilirdim onu ama. Kötü oldu.
Enemy slain.
Burada çarp attım mavi ama nasıl bana gelmedi anlamadım.
The warrior spirit is never broken.
Ally slain.
Adam bir de pingsiz oynuyor sanırım ya.
Ally slain. Bottom turret is under attack.
O da sağa çekip yampire çarp atsaydım canım da olacaktı. Kesebilirdim belki. Sonrasında. Olsun. Sıkıntı yok.
To triumph!
Hemen bir mavimizi alalım.
My king commands.
Hemen yukarı yampire gideceğim. Duruyordur sanırım. Aynen duruyor.
Sound the march.
Top turret is under attack.
Jhin bayağı etmiş. Ona gank atacağım.
Ally slain.
Çok iyi.
Enemy slain.
Aldı Garen kill'i, güzel.
My king commands.
Jhin'in sıçrası yok muydu? Atabilirdi aslında orada. Atsa kaçardı da. Oo, güzel kaçtı.
Ally slain.
The warrior spirit is never broken.
Ama bizde AFK var.
Bottom turret is under attack. Retreat.
Kim bak? Vayne mi AFK? Kötü oldu.
My king commands.
0-2 oynuyor Vayne. Rage quit mi attı?
Enemy slain.
A Demacian does not retreat.
Garen'le ikimiz kasarsak taşıyabiliriz yalnız.
Press the assault.
İşte MF sıkıntı, Z sıkıntı. 4-0 oldu MF.
Bottom turret is under attack. Enemy killing spree.
A Demacian.
You have slain an enemy. Double kill.
Çok iyi. En azından biraz geriye düşürdük. Şey yaptık yani, durdurduk bot lane'i.
Has spawned. Bottom turret is under attack. Shut down.
2 kill almam çok iyi oldu. Shutdown da geldi mis gibi.
To triumph! Victory calls.
Top turret is under attack.
Şimdi Seraphine AFK kaldı. Niye böyle oluyor ya?
My king.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Bu nasıl oynamak Zed ya?
You are on a killing spree.
Sound the march.
Ally slain.
Here's a tip and a
Bottom turret is under attack.
Tepki veremedi ha. Sıçra falan atamadı. Kaçamadı gölgesine falan.
First turret destroyed.
Ne yapıyor bu?
My king commands.
Yalnız keserim ben seni. Kötü oldu.
Enemy slain.
Sıçram olsaydı atardım.
Top turret is under attack.
Victory calls.
Double kill.
A Demacian does not.
Oo, Vayne geri döndü ve double kill aldı.
Enemy slain. Ally slain. Top turret is under attack. Enemy slain.
Gel.
Top turret is under attack. Top turret is under attack.
Ha, gelemez o korkak. Of. Bir canı kaldı.
On my way. Rampage. Attack.
Geliyorum geliyorum.
Attack this champion. Bottom turret is under attack.
My king commands.
Süper. Lee burada.
Engage.
Süper. 7-1. Çok iyiyiz şu an.
Dominating. Shut down.
Lee Sin şu an deliriyor ya. Kuduruyor. Durumu ne onun? 3-2.
Under attack.
Tamam kule dal.
Top turret is under attack. Turret lost.
Bir de minyon yok. Bir minyon alabilir miyiz?
On my way. Turret is under attack. Baron Nashor has fallen.
<laughs> Çarpla çaldım.
You are godlike.
Çarp attım çaldım.
Slain.
Of. Lee Sin şu an var ya kafayı yiyor kafayı. Yok canı çok doldu.
Pass judgment.
Z doldu. Orada ulti yemeyelim.
Ally slain.
Tamam gerek yok.
Enemy slain.
Yalnız Lee Sin baya baya oyundan düştü ya. Bunlar Herald'ı ne zaman aldı? Hayda. Dikkat et buraya.
Danger.
Ne zaman Herald alındı ya? Hiç fark etmedim valla. Tamam Ninja tabii bitirelim. Sonra ne alacaktım? Bakayım. Korucu melek mi alayım ya? Tamam bunu alacağım doğru da. Korucu melek alayım ya.
Enemy slain.
En azından içeri giriyoruz. Bot özelliği olarak da şey alıyorum. Gargoyle'ün taş zırhını alıyorum. Çünkü içeri girince basınca bayağı güzel can veriyor. Diğerleri pek hoşuma gitmedi. En etkilisi bu zaten.
Enemy missing.
İçeri giren bir şampiyonsanız
Ally slain.
bayağı tanklaştırıyor.
Ally slain.
Kötü oldu.
You're legendary.
Güzel.
A Demacian does not retreat.
Middle turret is under attack.
Geliyorum bir de.
Turret lost. On my way. Group. On my way.
Az midde kimse kalmadı.
My king commands.
Ne yapacağız? Blitz var. MF geldi.
On my way. Ally slain. Shut down. Enemy slain. Double. On my way.
Their lives are forfeit.
On my way.
Neden kaçmıyorsun gölgene? İlginç. Değişik oynadı arkadaş.
Ally slain. Top turret is under attack.
Topu alıyorlar. Bir beyazsın biri de.
Top turret is under attack. Turret lost.
The warrior's spirit is never broken.
Kesersiniz onu.
Killing spree.
Ne güzel. Gelsenize barona.
Attack Baron. Engage.
En azından buraya yemeyelim adamları.
My king commands.
Attack this champion.
Victory calls.
On my way.
Oh ne kitle kontrol yedim be.
You're legendary.
Kontrol üstüne kitle kontrol. Sen ne yapıyorsun? Değişik.
Rampage. Enemy slain.
Koruyucu meleğim var. Sıkıntı yok.
Enemy slain.
Çok iyi abi.
Ace.
Evet. Jhin de aldılar. Aldılar. Ace.
Unstoppable. Ace.
Güzel maçtı ya. Agresif oynadık. Domine ettik. Erkenden killer buldum. Güzel oldu. Oh iyiydi ya. Takım da güzel oynadı. Ellerine sağlık.
Victory!
O zaman bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.